İsa'nın Yahudiler arasında takipçiler edinip güç kazanmasından ve ruhban sınıfının egemenliğini reddetmesinden rahatsız olan Farisiler, Havari Yahuda ile 30 gümüş para karşılığında İsa'yı ele vermesi için anlaştı. Romalılar İsa'nın insanları etkilemesinden ve isyan çıkarmasından korkuyordu. Bu yüzden onlar da İsa'yı yakalamaya çalışıyordu. Kudüs'te İsa havarileriyle birlikte son akşam yemeğini yerken içinizden biri bana ihanet edecek dedi. Yemekten sonra İsa dışarı çıktı. Yahuda Romalılara kimi öpersen İsa odur demişti. Askerler dışarıda pusuda bekliyordu. Yahuda gelip İsa'yı öptü ve askerler onu yakaladı. İsa çarmıha gerilerek idam edildi. İsa'nın ölümünün 3. gününe denk gelen pazar gününde İsa'nın mezarını ziyarete giden Mecdelli Meryem ve yanındakiler mezarın boş olduğunu gördü. Ardından bazı havariler İsa'yı gördüklerini söylediler. İsa ölümden dirilmişti ve bu tarih günümüzde Paskalya olarak kutlanır. İsa dirildikten sonra havarilerinden öğretilerini yaymalarını istedi ve böylece havariler Roma'nın dört bir yanına dağılıp vaazlar verdiler. Bu havarilerden Matta, Markos, Luka ve Yuhanna, İncil'in İsa'nın hayatını anlatan ilk 4 bölümünü yazdılar. Petrus ise Roma'da ilk papa oldu. Abone olmayı unutma.